Müze binasının dışında Dolmabahçe Sarayı'nın avlusunda müzeye ait bir bina daha var. O bina Deniz Tarihi Arşiv Müdürlüğü.
Burası Osmanlı Bahriye Teşkilatı'nın ve nezaretinin evrakının saklandığı, eski adıyla Hazine-i Evrak olarak adlandırılan, bugünkü adıyla Osmanlı Bahriye Teşkilatı'nın arşivinin saklandığı bir alan. Arşivimiz Osmanlı Bahriyesi'nin günümüze bıraktığı eserleri, belgeleri ihtiva etmekte.
Efendim, çok sayıda belge mevcut şu andaki bulunduğumuz arşivde ama en eski belge hangisi?
1670 yılına ait kale muhafızlarının vukuat defteri olarak tutulan bir belge elimizde, bir defter bu aslında. Ve bununla beraber yine aynı dönemlere tarihlendirdiğimiz 1676 tarihli bir muhasebe defterimiz mevcut.
Deniz Tarihi Arşivi Müdürlüğü 19. yüzyılda ilk kez Kasımpaşa'daki Kuzey Deniz Saha Komutanlığı binasında hizmete girdi. Tarihi belgelerde tıpkı Deniz Müzesi'ndeki eserler gibi 2. Dünya Savaşı sırasında Anadolu'ya taşındı. Sonra yeniden İstanbul'a gelen belgeler bu binada koruma altına alındı. 20 bine yakın belge özenle tasnif edilip koruma altına alındı. Şu anda bulunduğumuz depo Deniz Tarihi Arşivi'nin kalbi. Osmanlı Bahriye Teşkilatı'na ait binlerce belge işte bu dolaplarda muhafaza ediliyor. Buradaki amaç bu belgelerin gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde aktarılması. Efendim, burası sadece tarihi belgelerin saklandığı bir yer değil. Burada tarihi belgelerle ilgili çalışmalar da yapılıyor. Nelerdir bu çalışmalarınız?
Bizim evraklarımız, tarihi vesikaları saklarken onların öncelikle sayısal ortama aktarılması, onların tasnifi ve sırasıyla daha sonra onların özetleri ve kataloglama işlemleri yapılarak araştırmacı hizmetlerine sunmak üzere çalışmalar yapmaktayız. Günümüzün tabii ki koruma şartları geçmişte olmadığı için bunların geçmişten gelen getirmiş olduğu kir, pas gibi, işte toz gibi bunların temizlenmesi çalışmalarında arkadaşlarımız ve birdeki personel tarafından yürütülmekte.
İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı Deniz Tarihi Arşivi binasının sadece çalışmaların yapıldığı odalarından sadece birindeyiz. Şu anda burada yapılan işlem oldukça önemli. Burada tarihin tozlu raflarından indirilen belgeler çok ince bir şekilde en küçük detayına kadar temizleniyor ve ön tasnif için hazırlanıyor. Efendim, şu anda bulunduğumuz odada çok ince bir işlem yapılıyor. Görevlilerin burada ne temizlediğini anlatabilir misiniz?
Buradaki asker arkadaşlarımın yapmış olduğu işlem, geçmişte mürekkebin kurutulması için kullanılan rıh adını verdiğimiz bir kum kullanılıyor. Bu kum belgelerin üzerinde mürekkebin diğer belgelerle yapışmasına engel olmak için kullanılan bir malzemeydi. Bu daha çok Kaz Dağları'nda işte o bölgeden çıkartılan bir toprak aslında. Bunun zaman içerisinde belgede kalması zararlı. Bunları bu arkadaşlarımız temizliyor. Aynı zamanda belgelerin üzerindeki geçmişten kalan dosyaların, işte ataçların, dosyaların küflenmesi, bunlardan da aynı şekilde küfünden ve pasından da bu şekilde temizlik yolu, bu temizleme yoluyla ayrılıyorlar. Bunların bağıl nem dereceleri ve iklimlendirme koşullarına göre saklamaya çalışıyoruz. Diğer tüm dünya arşivlerindeki özellikleri içinde barındıran bir sistemle belgelerimizi koruyoruz. Çelik raflarda, yangına karşı korumalı raflarda saklamaya çalışıyoruz.